Konumuz ne? Serbest dolaşıma giriş rejimi. Değerli arkadaşlar, serbest dolaşıma giriş rejimi dediğiniz zaman aklınıza aslında şunlar gelmesi lazım. Bir, vergileri artı izinleri alınarak kati ithalat. Bu aklınıza gelebilir. Vergileri ve izinleri alınarak katı ithalat. Zaten yoğunluklu olarak serbest dolaşıma giriş rejimi bunu yapıyoruz. İki, değerli arkadaşlar, nihai kullanım. Nihai kullanım. Nihai kullanım da bir daha e, serbest dolaşıma giriş rejimidir. Üç, on beş bin dört yüz seksen bir sayılı Bakanlar Kurulu kararında geçen gemi ithalatı. Yine on beş bin dört yüz seksen bir sayılı Bakanlar Kurulu'nun kararında geçen uçak ithalatı. beş. Bunu kısmi muafiyet geçici ithalat. Ya bunu özellikle yazıyorum dikkat çekme açısından. Serbest dolaşıma giriş rejimi dediğiniz zaman yükümlülük açısından yükümlülük açısından kısmen yükümlülük açısından bir kısmi muafiyet suretiyle geçici ithalat rejimi de serbest dolaşıma giriş rejimi gibi çalışır. O nedenle de e, kısmi muafiyet suretiyle geçici ithalat rejimini de ben serbest dolaşıma giriş rejimi olarak en azından bir düşüncesel anlamda e, farkındalık olması açısından bunu özellikle söylüyorum. Evet, bir serbest dolaşıma giriş rejimi dediğiniz zaman aklınıza hemen bir çırpıda gelecek olan konular bunlar olacak. Devam edelim.